Aşağıda kenar uzunlukları 48 metre ve 90 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarla, kare şekildeki eş parsellere ayrılıp her bir parselin köşelerine birer tane fidan dikilecektir. Buna göre bu araziye en az kaç tane fidan dikilir? Baktığımız zaman buradaki arazinin 48 metre ve 90 metre uzunluğunda kenarları verilmiş. Şimdi 48 ve 90 metrenin en büyük ortak bölenine bakarak her bir fidan arasındaki mesafenin uzunluğunu hesaplayabiliriz. Maksimum olacak şekilde, o yüzden en büyük ortak bölenine bakıyoruz. 48 ile 90'ı 2'ye bölersek 24'e 45 olacak. Burada 3'e bölebiliriz. 8'e 15. Daha fazla ortak böleni olmadığı için sadece 2 ile 3'ü alacağım. 2 ile 3'ü çarptığımda da 6 metre bulmuş oluyoruz. Burada her iki fidan arasındaki mesafenin uzunluğunu 6 metre olarak bulmuş olduk. 90 metrelik uzunluğa sahipti bir kenarı. 90 metreyi 6 metreye bölersek o halde 15 tane fidan kullanılmış olacak. Dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Burada köşelerine de birer tane fidan dikilecek dediği için, yani başta ve sonda da olacağı için bir tane arttırmamız gerekecek. 90 bölü 6 aslında biz 15 bulmuştuk. Bir tane de arttırırsak toplamda 16 tane fidan dikildiğini söyleyebiliriz bu kenar için. Diğer kenara baktığımızda ise 48'i 6'ya bölersek 8 tane olmuş olacak. 8 fidan ama yine başta ve sonda olacağı için buraya da 9 tane fidan dikilecektir. Şimdi aralıklara da dikildiği için 16 ile 9'u çarparak toplam fidan sayısını hesaplayabiliriz. 6 kere 9 54, elde var 5. 9 kere 1 9, 5 de elde var 144 olarak bulmuş olacağız son sonucumuzu. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.